İki katlı bir evin çatısının içinde saçtan yapılmış bir su deposu vardı. Hiçbir sorun çıkarmadan çalışıyordu. Ama çok kötü bir yalnızlık çekiyordu. Su deposu takıldığı ikinci senesinde yalnızlığını gidermenin yolunu buldu ve kendisine bağlanan galvanoz boruya ucundaki musluğa rica et, evde olup bitenleri bize aktarsın dedi. Bu teklif musluğun da işine geldi. O da çok sıkılıyordu. Üç ay sonra musluktan ev sahibinin düğün yapacağı haberi geldi. Depo buna benzer günlerde suyunu azar azar gönderiyor ve herkese yetmeye çalışıyordu. Su deposu çatıdaki dördüncü senesinde musluktan sevinçli bir haber aldı. Evde artık üç kişiye hizmet edecekti. Sahiplerinin bir çocukları doğmuş. Adı da Mehmet konmuştu. Birkaç gün sonra musluktan Mehmet'i yıkıyorlar müjdesini duyunca heyecanlandı. Onun ilk banyosu için büyük bir titizlik göstermeli. Suyunun en berrak kısmını göndermeliydi. Musluktan aldığı haberle saçlarının uzaması, emeklemesi, okula gitmesini hayalinde canlandırarak kendisini avutuyordu. Yıllar peş peşe geçti. Su deposu eskimiş. Mehmet ise askere gitmişti. Depo sanki ilk defa yalnızlık çekiyor ve ona kavuşmak için suyunun her damlasında dua ediyordu. Bir gün ev sahipleri suyu çok fazla kullanmaya başladılar. Evdeki faaliyet yaşlı deponun gözünden kaçmadı. Sebebini musluğa sordurduğunda Mehmet'i yıkıyorlar dedi. Doğu sınırında askerlik yaparken vatan hainlerinin şehit ettiği Mehmet'i yıkıyorlar.
Her şey vatan için, can için, canan için. Göz kırpmaz can veririz bir karış toprak için. Affet beni yarim, geri dönemedim diye kızma bana. Sakın ağlama diyeceğim, biliyorum dinlemeyeceksin. Sevdiğini nasıl toprağa vereceksin? Hele bir sil gözyaşını, beni dinle. Bu işi aslında en çok sen sevineceksin. Hani hep bana kızardın ya, kılmıyorsun, okumuyorsun diye. Sevdiğin Peygamber Efendimiz'e komşu oldu yarim. Hani hep kızardın ya, kılmıyorsun, okumuyorsun diye. Bu işe aslında en çok sen sevineceksin. Sen sevineceksin. Ha bu arada belki inanmayacaksın belki bana. Dedem de burada, Çerkez Ali. Sen ölüm sana hiç yakışmadı diyorsun ya. Dedem de bize bu yakışır hep diyor bana. Gözleriniz beni arasa da buralarda yer kırmızı, gök beyaz. Göğsümüz yedi kat yerin üstünde. Aslanlar yatağında, başımız arş-ı alada. Elhamdülillah. Her şey vatan için.